on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba Temel Analiz. E U R, U S D. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, son haftalarda finansal piyasalarda hisse fiyatlarında hızlı bir düşüş ve kripto para birimlerinde olağanüstü bir değer kaybı yaşandığına işaret ederek, bu durumun yeni bir mali krizi tetikleyebileceği uyarısında bulundu. Josep Borrell, enflasyonun en yoksulları ve zayıfları daha fazla etkilediğini, dünya çapında eşitsizlikleri de artırdığını bildirdi. Borrell, bu durumda uluslararası sermayenin finans alanında yüksek riskli yatırımlardan çıkarak Amerika Birleşik Devletleri gibi daha güvenli yerlere yöneleceğini savundu. G B P, U S D. G B U S D paritesinde yeni işlem gününde satış beklentisinin devam ettiğini görüyoruz. Şu an bir nokta iki bin üç yüz kırk beş civarında işlem gören parite için alımların artması için bir nokta iki bin üç yüz altmış beş ve bir nokta iki bin üç yüz doksan dirençleri üzerinde kapanış beklenebilir. Satılarda ise bir nokta iki bin üç yüz desteği izlenebilir. U S D, T R Y. Konut sektörü temsilcileriyle bir araya gelen Bakan Nebati, fiyat değişimlerini yakından izlediklerini, fiyat artışı yapan altmış beş bin kişi saptadıklarını ve fırsatçılığa izin vermeyeceklerini söyledi. Öte yandan dolar kurunda NATO'ya İsveç ve Finlandiya'nın giriş sürecinin etkileri de gözlemleniyor. Haftanın ilk işlem gününde kurda yükselişin sürmesi durumunda on beş nokta yetmiş dört kademesine doğru genişlemeler takip edilecektir. Beklentilerin aksine dolar aleyhine fiyatlamalar gözlemlenmesi durumunda ise on beş nokta on beş seviyesine doğru derinleşmeler hedeflenebilir. Dow Jones. Dow Jones endeksinde yeni işlem gününde satışların devam ettiğini ve beklentinin hala bu yönde olduğunu görüyoruz. Şu an otuz iki bin iki yüz altmış civarında işlem gören endeks için alımların artmasında otuz iki bin üç yüz yirmi ve otuz iki bin dört yüz dirençleri takip edilebilir. Satışlarda ise otuz iki bin yüz seksen desteği izlenebilir. D A X. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği, Rusya-Ukrayna savaşının neden olduğu gıda ve sanayi ürünlerindeki arz kesintilerine karşı yakın işbirliği yapmak konusunda anlaştı. Açıklamada tarafların Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırganlığının küresel ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerini azaltmak için eylemleri koordine etmeye devam edeceği kaydedildi. Haftanın ikinci işlem gününde özellikle yüz otuz sekiz birey kırk kademesinin altına görülecek sarkmalarda yüz otuz altı birey kırk kademesi hedeflenebilir. X A U, U S D. Haftanın ikinci işlem gününde ons altın fiyatlarında alıcılı atakların devam etmesi halinde bin sekiz yüz kırk dört kademesi hedeflenecektir.
Ancak küresel piyasalarda faiz artışlarının ön planda tutulduğu görüntüde dolar lehine fiyatlamaların süreceğini belirtmek isteriz. Geri çekilmelerin gözlemlenmesi durumunda ise bin yedi yüz doksan altı kademesi hedeflenip, bu kademeden bir kırılma yaşanabileceği düşünülmektedir. Brent Brent petrol tarafında haftanın ikinci işlem gününde yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini izliyoruz. Şu an yüz on dört nokta yirmi civarında işlem gören değerli maden için alımların devamında yüz on dört nokta altmış ve yüz on dört nokta doksan dirençleri izlenebilir. Satışlarda ise yüz on üç nokta yetmiş ve yüz on üç nokta otuz destekleri takip edilebilir. Crude oil. Petrol piyasası, Çin'in salgınla mücadele eden en önemli şehirlerinden olan Şanghay'da karantinaya alınmış alanlar dışında sıfır vaka görülmesinin etkisiyle daha istikrarlı bir görünüm sergiledi. Öte yandan Avrupa Birliği, A B, üyesi ülkeler, Rusya'dan petrol ithalatının yasaklanmasını öngören yeni yaptırım paketinde uzlaşma sağlayamadı. Petrol fiyatlarında bu iki gelişmenin ardından yükselişlerin devam edebileceği düşünülmektedir. Haftanın ikinci işlem gününde alıcılı atakların sürmesiyle yüz on dört nokta altmış beş kademesine doğru yükselişlerin hedefleneceği düşünülmektedir.